Sen ona zarar vermezsin demişler Cemil'e. O da demiş ki evet, ben niye Ece'ye zarar vereyim ki? Ece kendisi, onun işte içinde şey vardı, cin vardı. Kendisini balkondan aşağı mı attı, öyle bir şeyler falan filan söylediler.
İçinde cin vardı diye Cemil Koç mu söylüyor aileye?
Evet. Hı hı. Cemil Koç zaten sürekli Ece'ye şey diyormuş işte, senin içinde cin var. Bu benim kardeşime de aynısını söylüyordu. İşte ben senin gözlerinden biliyorum. Gözlerinden şey yapıyorum. Senin içinde cin var Ayşe'ye diyordu.
Peki kız kardeşiniz bunları anlatıyor muydu hiç size? Oturup konuşuyor muydunuz?
Bana hayır, bana hiç anlatmıyordu. Mesela oturuyorduk sadece, Ayşe hiç eskisi gibi değildi. Benimle hiç konuşmuyordu. Arkadaşlarıyla konuşmuyordu. Sosyal hayatı hiç yoktu. Sadece işte Cemil'le konuşabilir. Cemil onu aradığında açmak zorunda. Çünkü sen ne yapıyorsun? İşte ben sana göstereceğim. Bekle, olduğun yerde kal falan, hep böyle tehditler ediyormuş Ayşe'yi. Sadece Ayşe.
Sürekli tehditvari konuşmalar vardı yani.
Evet ve sürekli işte ben kardeşim bir yere gittiğinde ben telefon şifrelerini biliyordum. Telefon şifrelerinden ve bizim ikiz olduğumuz için Ayşe'nin yüz tanıması benim yüz tanımamı da açıyor. Ben yüz tanımamı okuttuğumda açılıyor ve Cemil'le olan mesajlarına giriyordum. Cemil'le olan mesajlarını her gün siliyor. Her gün. Sadece Cemil şey, bir ekran fotoğrafı gördüm fotoğraf kısmında. Şey diyor Cemil ona, fotoğraf şey mesajları sildin mi? Ayşe diyor ki evet sildim. Diyor ki o zaman şimdi bir daha at bana fotoğraf.
Neden sildiriyor mesajları siz görürsünüz.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Evet, muhtemelen ben görürüm diye ve ben işte bir şey yaparım, tekrardan onu şikayet ederim falan filan. Ondan Ayşe'yi sürekli sildiriyor. Artık konuşmalarda neler var. Ama Ayşe eskisi gibi değil.